Şaşırdık ya.
Konya'nın konaklama sektörüne yeni bir marka daha eklendi. 4 yıl süren inşaat sürecinin ardından Park Dedeman Konya hizmete girdi. Konya'nın yeni bir turizm yatırımı 10 Kasım itibariyle kapılarını misafirlerine açtı.
Yani 40 metrekare ve üstü oluyor yani.
Açılış öncesinde otel basın mensuplarına gezdirilerek tanıtıldı.
Oda kahvaltı sistemindeyiz. 24 saat alkolsüz alakartımız var. Özellikle alkolsüz bir otel olmayı hem business hem aile oteli şeklinde tercih etmiş durumdayız.
Otopark alanı ile birlikte 14.500 metrekare kapalı alana sahip otel, Konya iş dünyasının önemli şirketlerinin ortaklığıyla kurulan Akyokuş Park AŞ tarafından hayata geçirildi.
14.500 metrekare kapalı alanda 151 odayız. Normalde son dönemin trendinde bir otel odası 18 ile 20 metrekare arasında yapılıyor. Eğer o şekilde yapmış olsaydık burası 220 yataklı olurdu.
151 oda ve 296 yatak kapasitesiyle hizmet verecek olan Park Dedeman Konya'da en küçük odanın bile 32 metrekare olması dikkat çekiyor.
Konya'mıza yakışan geniş, ferah odaları olan otel yapmayı tercih ettik. O yüzden en küçük odamız 32 metrekare.
Modern mimarisi, geniş odaları ve yüksek güvenlik standartlarıyla dikkat çeken otel, şehrin konaklama kalitesine yeni bir boyut kazandırmayı hedefliyor.
Ayrıca devamında 36, 38, 42, 48 ve 80 metrekarelik odalarımız var. Family suite'lerimiz var.
Park Dedeman Konya'nın bir diğer önemli özelliği ise üst düzey yangın güvenliği sistemi. Otel genelinde kullanılan yangına dayanıklı kapılar, duvar kaplamaları, duman tahliye fanları ve söndürme donanımıyla en yüksek güvenlik standartları sağlandı.
Örneğin bu odada gördüğünüz perde dahil her şey yangına dayanıklıdır. Bu oteldeki tüm kapılar yangına dayanıklıdır. Her türlü otomatik yangın söndürme sistemleri hem ihbarıyla hem alarmıyla hem jeneratörden birebir beslemesine kadar düşünülmüştür.